Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizinle beraber dördüncü klasmanı kasıyoruz. Rakibimizin kadrosu şu şekildedir. Görüyorsunuz. Adamda en düşük oyuncu 98. Kim Bulgar oyuncu? Mbappe, Torres, Neymar, De Bruyne, Bellingham, Carlos. Oh. Costacurta, Beckenbauer, Cafu, Courtois, Pirzapitik, Bonfile, Guardiola, Haaland, Rivaldo, Messi, Ruben Dias. Bu göbek oyuncuyu bilmiyorum. Lautaro Martinez, Van Dijk, Maradona, Kimi. Bunu da bilmiyorum. Neyse. Bizim kadromuz şu şekildedir. Bismillah. Arkadaşlar abone olup like atıp yorum atarsanız çok sevinirim. Hepsini okuyorum. Bir de başka oyun istiyorsanız yorumlarda belirtin. İsterseniz biz başlıyoruz oyuna. Evet, biz de bir tık Bonfile, De Bruyne, Guardiola, Marquinhos, Vinicius. Çok güzel kaçırdık. Olmadı bu. Beckenbauer, Stoichkov, Neymar. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan da buraya. Yes! Ç Ç R Ç Ç Ç R Ç Ç Ç R Ç Ç Ç. Uy saçım ama Ç Ç R Ç Ç. Lan Berkan Vinicius ne yapıyor? Tezgah lan bu. Çok güzel vurduk ama burada aldık tak. Hop. Tak. Basit bu kadar. 1-0. Sokovic, Jude Bellingham, Franz Beckenbauer, Cafu, Mbappe, Neymar, Supra Neymar, Supra Neymar olmadı. Top yine bizde. Çok kötü pas. Cafu, Kylian Mbappe, Kylian Mbappe'den Jude Bellingham'a gol mü geliyor? Hayır. David Seaman. David Seaman attı içeri. Pirzola, Biftek, Bonfile. De Bruyne'den Berkan Berkan yetişmedi. Roberto Carlos. Fernando Torres. Şöyle attık bakalım. Ay çok güzel pas olmadı. Şimdi etkili geliyoruz. Vini. Hadi yetiş, olmadı. Courtois. Neymar, Neymar'a karşı. Jude Bellingham, Jude Bellingham'la Mbappe, Mbappe Cafu'ya. Cafu'dan Cafu içeri açtı. Uf, Pep Guardiola çok güzel bir müdahale.
Bakalım. Kevin De Bruyne. Şöyle adam adama. Açtı orta oyuncu. Marquinhos kafayı koydu. Hop, tekrar buraya. Tekrar buraya. Tekrar buraya. Haydi. Haydi. Önüm bomboş. Önüm bomboş. Önüm. Aa! Çok kötü ya. Tam şu çekeceğim zaman ya. Aldık topu. Aldık topu. Uf, David Seaman. Ya çok güzel ilerledik ya. Neyse. Lionel Messi, Ferran Torres, Lionel Pepsi, Dennis Bergkamp. At artık pası. Uy, David Seaman. Jude Bellingham. Bellingham. Adam adama diyoruz. Vini Junior. Vini Junior uzağa adam kaçırdı. Vini Junior. Neymar. Al artık topu. Neyse zaten offside'dı. Çok güzel. Pirzola biftek bonfileden buraya. Hayır, keşke sağ atsaydım ya. Şimdi hareketlendik. Hareketlendik. Geliyoruz. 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 Hayır. Kafa ona nasıl dokunabiliyor? Neyse. Etkilendik. Şuradan Vini'yi gördük. Vini gidiyor. Vini gidiyor. Pirzola. Pirzola bir tek bonfile ne yapıyorsun? Ya kaçar mı o şut ya? Ya. Of. Şimdi Courtois. Kylian Mbappe, Koska Turta. Koska Turta Mbappe yere yatırdı. Dennis Bergkamp gördü şurada boşluğu. Lionel Messi gidiyor. Ve corner. Şimdi orada plase vuracaktım. Sekecekti. Önümde kalacaktı. Vuracaktım. Şimdi YK Games'in taktiğini yapıyoruz burada. Olursa çok güzel olur. Depar. YK Games. Ben galiba yanlış kullandım ya. Şimdi buradan buraya gördük. Buradan da buraya gördük. Neymar. Şimdi tekrar. Tekrar. Onu nasıl kurtarabiliyor onu? Yanlış yere attım. Ya yanlış yere attım ya. Ya ikinci gol atabilirdim ya. Neyse. Bir dakika dur lan, yanlış yere gittim. 1-0. Rakibimizi affedersiniz de 3 harfli bir şey yapıyoruz. Ortasında E var. Sonunda da X var.
Gece gece çekiyorum bunu da. Şimdi Jude Bellingham, Pep Guardiola. Hayır. Hayır. Santra taktiğinden gol yemeyiz. Oy, Neymar. Oha. Kurtarış be. Adam mal gibi oynuyor. İstese plase vursa gol. Mal. Neyse benim işim ileri. Zama zama zingo. Zama zingo. Zama zingo. Zingo zo. Şimdi Vini'nin kucağına gönderdi. Lionel Messi bu dokundununa. Şimdi Pirzola biftek bonfile. Pirzola biftek bonfile. Pirzola biftek bonfile koş. Pirzola biftek bonfile seni kimse tutamaz. Nasıl ya? Şimdi Stokovic. Koska Turta aldı. Marquinhos. De Bruyne şuraya gördü. De Bruyne de buraya gördü. Guardiola. Neymar. Neymar Bergkamp'ı. Bergkamp koş. Bergkamp. Vini. Vini pas iptal. Pas iptal. Pas iptal. Tabii. Marsilya dönüşü. Oy! Marsilya dönüşüyle De Bruyne. Oy! O Marsilya dönüşü. Tak! Courtois şok oldu. 2-0. Oo, hata çekti adam ya. Ay adam ama bir pas yaptı geçiyor bak. Bak. Çok saçma olmuş. Al ben de yapayım bakayım. Nasıl yapıyor lan adam? Ben ne yapınca olmuyor? Vahim miydi be pezevenk? Büyük, çok büyük hata. Bendeki hataya baksanıza. Taşa gitti top. Hayır, Pirzola biftek bonfile onu nasıl kaçırıyorsun ya? Bak. Bak. Hadi artık bul oyun. Şimdi. Hop şuradaki boşluğu gördük. Çok iyi gördük. Ah Roberto Carlos. Roberto Carlos ne yapıyor? Şimdi YK Games'in ikinci defa taktiğini Yunus Depar. Şurayı açtık. Güzel açtık.
Ah kötü oldu, kötü oldu, kötü oldu. Güzel. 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 Güzel, bu olmadı. Şu Koskotur'da. Güzel. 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 Ç Ç R Ç Ç Ç R Ç Ç Ç R Ç Ç Ç. Gol dedim böyle aslan parçası. 31 oldu skor. Erling Haaland. Bak yine aynı taktiği yapıyor. Bak bak bak, böyle işe yarıyor. Aga bu momentum gibi bir şey ya. Adam bir pas atıyor, gol oluyor ya. Bak orospu, bak iki kişisiniz lan. Gelin lan teke teke. Hop buradan buraya. Buradan buraya. Ya David Villa niye yarım saat kontrol ediyorsun bak. Anlamıyorum ben bunu ya. Bak. Güzel mal. Tak attık. Diego Maradona. Hop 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 olmadı. Koş. Gol yersek çok kötü söverim. Marquinhos. David Villa. David Villa. Çocuğu Maradona. Şimdi aldık. Aldık topu. Ben nereye gönderiyorum? Adam nereye gönderiyor ya? Kanka koşsana ya. Koş. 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 Koş işte ya. O kadar basit ya bu. Ç Ç R Ç Ç Ç R Ç Ç Ç R Ç Ç Ç. Bak şimdi bir daha yemeyeceğim o taktiği. Aga sadece adam bir pas yapıp bak geçiyor, bak çok sinir olmaya başladım. Aga bak bir pas yapıp geçiyor, bak çok sinir olmaya başladım. Adam hakkı olmayan şeyle kazanıyor ya, eşkeyle. Adamına koyayım, ben de sinirlendirdim yine. Ben buna kafayı yiyeceğim, sinirlenmem. Adamın anasını sikerim ben böyle bak. Yine gol atarsa çok pis söverim böyle. Baba iyi izleyin. Heh, sonunda bitti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Adios.